Ben Ceren Öğretmen. Bugün sizinle birlikte evde solucan yapacağız. Bunun için malzemelerim: bir tane kahverengi çoraba ihtiyacım var. Bir tane ipe, bir tane iğneye, gözlerim için iki tane düğmeye, bir de ben sevimli hale gelsin diye kırmızı bir düğme buldum burun yapmak için. Varsa birazcık elyaf, yoksa pamuk kullanabilirsiniz. O yüzden ben şimdi başlıyorum. Önce çorabımın ortasını bulmam gerekiyor. Çünkü gözünü hizalamam için. Ortasını buldum. Burada büyüklerinizden yardım alabilirsiniz arkadaşlar dikmek için. Gözünü dikmeye başlayalım o zaman birlikte. Ben başladım. Siz de başladınız mı? Bakalım nasıl olacak. Benim birinci gözüm bitti. Onun sağlamlaştırmak için düğmenin etrafında birkaç tur attırıyorum. Eğer birkaç tur attırırsanız arkadaşlar düğmeniz ipten kurtulduğunda çabuk açılmaz. Sanırım kesmekte biraz zorlandım. Sonra geri kalanı bir kere daha doluyorum. Daha sonra arkadaşlar ikinci düğmem için ipimi bağlamam gerekiyor. Bunun için de büyüklerinizden yardım alabilirsiniz. Birkaç düğüm attım. Böylelikle ipimi kalınlaştırmış oldum. Şimdi ikinci gözümü elime alıyorum. Yani düğmemi. Şimdi solucanımın ikinci gözü de dikilmeye hazır. Bakalım nasıl olacakmış. Şimdi bunları dikmeye devam ediyorum arkadaşlar. Bu gözüm de bitmek üzere zaten. Hop. Ve diktim. Yine aynı şekilde birkaç tur attırıyorum. Neydi? Neden? Çünkü kopmasın diye. Bunu da alıyorum. Bakın. Gözlerini yaptım. Solucanımın gözleri tamam. Şimdi bu birazcık sevimli olsun diye ben burun da yapmak istiyorum. Çünkü daha sevimli olduğunu düşünüyorum ve sevimli olmasını da hoşuma gidiyor. O yüzden siz isterseniz yapabilirsiniz. İstemezseniz yapmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Ben solucanıma burun da yapıyorum.
Şimdi de burnun için biraz daha aşağıyı kullanıyorum. Bakalım bakalım nasıl olacak. Bu da solucanımı bence çok sevimli bir hal aldıracak. Devam ediyorum. Ve burnumu da diktim. Sonra yine bir tur attırıyorum. Ve makasımın yardımıyla kesiyorum. Şimdi benim bunlarla işim bitmiş oldu. Bakın solucanımın gözleri ve burnu var. Şimdi içine birazcık elyaf ya da pamuk kullanabilirsiniz arkadaşlar. Benim evimde elyafım vardı. Elimle birazcık bunu açıyorum. Böylelikle daha dolgun olmuş olacak. Elinizin yardımıyla böyle pamukları ya da elyafınızı birbirinizden ayırın lütfen. Onu kabartmış oluyoruz böylelikle. Bakın az öncekinden çok daha kabarık göründü. Ve böylelikle solucanınız daha dolgun görünecektir. İyice elimin yardımıyla birbirinden ayırıyorum. Çok kolay bir yöntem. Bakın şimdi sizinle de yapalım. İki elimle tutuyorum. Birbirinden hızlı şekillerle çekiyorum. Onu iyice kabarttım. Sonra elyafımı çorabımın içine koyuyorum. Bakalım. Bakalım bakalım nasıl olacak. Solucanımız şekil almaya başladı bile.
Son elyafımı da koyuyorum. Sonra arkadaşlar bunu birbirinden ayırmanız gerekiyor. Çünkü çok yoğun oluyor bazı bölgeler. Bunu da elinizin yardımıyla dağıtın lütfen. Bakın böyle elinizin yardımıyla aşağıya doğru dağıtın. Sonra bu ucunu dikmeyeceğiz arkadaşlar. Bu ucunu bağlayacağız. Çünkü birazcık bağladığımda kuyruk olsun olmuş istiyorum. Yani sivrilsin istiyorum. O yüzden ipimi alıyorum. Şu ucunu dikmiyorum. Dikmek yerine de bunu birbiriyle bağlıyorum. Sonra buraya bir düğüm atalım bakalım. Evet. Düğüm attım arkadaşlar. Solucanım bitti mi? Hayır, bitmedi. Ben kafasının gövdesinden ayrıldığını görmek için kafasına da bir düğüm atmak istiyorum. O yüzden bunun için de biraz daha ipe ihtiyacım olacak. Şöyle bu kadar ip benim işimi görür. Şu ipi alıyorum ve kafasını da vücudundan ayırmak için, yani kafasının belli olması için vücudundan iple ayırıyorum. Buraya da bir düğüm atıyorum. Eğer vücudunun da birbirinden ayrılmasını istiyorsanız arkadaşlar aralarına yine aynı şekilde ip bağlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, benim solucanım hazır. Bakın çok kolay evde yapabileceğiniz bir etkinlik.